Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık, hazır yufkadan güzel bir kol böreği tarifi hazırladık. Buyurun tarifimize geçelim. Bunun için öncelikle bir büyük soğanı kavuruyoruz. 300 gram kadar kıymamızı ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. İyice kavrulan soğan kıyma karışımımızı daha önceden rendelemiş olduğumuz 2 büyük boy patatesi ilave edeceğiz. Yani bu şekilde olduğu gibi patateslerimizi de ilave ettikten sonra karıştırıp onları da 5-6 dakika kadar kavuruyoruz. Hazır olan malzememize tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ilave edip 1-2 dakika daha karıştırıp ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. İç malzememiz soğurken biz bu arada böreğimizin sosunu hazırlayalım. Bunun için bir yumurtanın akı var, bir çay bardağı sıvı yağımız var ve bir çay bardağı da sütümüz var. Bu üçlü karışımı tel çırpıcıyla çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu börek çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Sosumuzu hazırladık. Malzememiz de soğudu. Evet, yufkamızı şimdi tezgahımıza seriyoruz. Her tarafını sosla çok güzel eşit bir şekilde sulandırıyoruz. Sonra yufkamızı ikiye katlıyoruz. Yarım ay şekli veriyoruz. Üzerine tekrar sostan sürüyoruz. Düz olan kısma iç malzememizden eşit şekilde yayıyoruz. Sonra yufkamızı kol böreği şeklinde saracağız. Şekildeki gibi sarıp ikiye de katlayıp tepsimize dizeceğiz. Çırptığımız yumurta sarısını da üzerine sürüp önceden ısıttığımız 180 derece alt üst ayarda fırında güzelce nar gibi olana kadar kızartıyoruz. Böreğimiz pişti ve çok güzel çıtır çıtır, içi de yumuşacık harika bir börek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyetle kalın, iyi seyirler. Hoşça kalın.